Merhaba sevgili dostlar. Evet, unutmak dedik bu sefer de. Bilmem o kadar çok kolay mıdır unutmak? Yahut unutamamak. Unutmuş gibi görünmek, öyle görünmekten de utanmamak. Hiç de hiç utanmamak. Neyi unutmak, neyi unutmamak? Vefayı unutmak, acıyı unutmak, yaşanılanı unutmak, bazı sevdaları unutmak, yapılan kötülükleri unutmak, sırtından vurulmayı, olduğun yerde kalmayı unutmak, olduğun yerde öylece dona kalmayı unutmak, o çırpınışları bir şey yapamamayı unutmak, yanıp tutuşmayı, kor olup kavruluşu unutmak, perişan olmayı unutmak, perişan olmayı unutmak. Ne dersiniz dostlar? Kolay mıdır bunca olanları unutmak yahut unutamamak? Unutmuş görünüp utanmak, unutmak, birden unutmak, birden unutmak. Hadi yine neyse, gelin biz birden unutmak diyelim. Birden unutmak diyelim. Birden unutmak. Birden unutmak. Birden unutmak. Evet, unutmak. Bir çırpıda hepten silip atmak. Onca yaşanılanı, olanca kahırları yok saymak. Birden geçmişine sünger çekip hatırlamamak. Boş ver olsun deyip o an ne varsa karalamak. Hadi unutalım, hadi unutalım deyip konuşmak, konuşmak. Birden unutmak. Evet, unutmak. Her şeyi iliklerine kadar yaşamak, kadın erkek de olsa insan yerine bile koymamak. Yok yere çeyrek asır parmaklıklar ardına kapatmak. Bir hiç uğruna üzüp ezmek, ekmeğine kan doğramak, kan doğramak. Hadi unutalım, hadi unutalım, hadi deyip konuşmak. Sadece konuşmak, sadece konuşmak, konuşmak. Birden unutmak. Evet, unutmak. Cebren elde avucunda olanı almak, yıpratıp yıkmak, inletip acıtıp sonra seyirci durmak. İmrendirip boynu bükük yürek ezikliğiyle bırakmak. Huzurla sevgi arayışında, hüzünle hüsranda kalmak.
Güzel günler beklentisinde kör karanlığa boğulmak. Kör karanlığa boğulmak. Güzel günler beklentisinde kör karanlığa boğulmak. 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 Sonrasında hadi unutalım, hadi unutalım deyip konuşmak. Sadece ama sadece konuşmak. Başka da bir şey yapmamak, yapamamak. Unutmak, unutamamak. Unutmuş görünmekten utanmamak. Ne zordur unutmak, ne acıdır unutamamak. Ne kötü şeydir utanmamak. Unutmak, unutamamak ve bir de utanamamak. Utanamamak. Birden unutmak, birden unutmak.